Yoğun bir hafta geride kalırken pek çok magazin haberi manşetleri süsledi. Tuğba Büyüküstün'ün Arabistan'da katıldığı şık gecede neler yaşandı? İşte magazinden son gelişmeler.
Ünlüler dünyası çok hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte haftanın öne çıkan haberleri. Mukadderat filminin Kadıköy'deki özel gösterimi ünlüleri buluşturdu. Demet Akbağ son Altın Portakal dahil pek çok ödül alan filmi çok beğenmiş.
Sıcacık, çok güzel.
Festival filmi çok ödül aldı.
çok, Ve çok da başarıyla oynanmış, başarıyla yazılmış, başarıyla yönetilmiş bir film. Bütün arkadaşların ellerine sağlık.
Ezgi Mola da gösterimde. O da tavsiye ediyor Mukadderat'ı.
Ben bütün ekibi yani çok tebrik ediyorum. Ee, kendi annemi de getirdim. İyi ki getirmişim. Çok keyifli oldu. O da çok eğlendi.
Sultan ablam! Ay başımız sağ olsun. Recep amcam gitmiş. Gitti daim adam Sultan ablam. Gitti.
Sen niye karışıyorsun ya?
Niye kaçmasa adam iş bilen adam bir
Ben evlenmek istiyorum.
Ezgi Mola, oğlu Can'ın ilk doğum günü için Londra'daydı ailesiyle.
E, Londra'ya gittim. Güzel geçti. Çok, çok tatlı oldu. Can'a bir doğum günü anımız oldu birlikte. Mustafa, Can, ben gezdik. Bol bol yürüdük. Hava da güzeldi. Tatlı oldu.
Mehmet Aslantuğ'la beraberiz. iki bin yirmi beş için aşk yılı olacak diyorlar. Mehmet Aslantuğ nasıl yorumlar iki bin yirmi beşi?
E, hayırlısı olsun diyeyim ben. O zaman beklentisi olan herkese iki bin yirmi beş için başarılar dileyim. Buna ben de dahil olayım mı? <laughs> Peki.
Yeni yılda iyi olmanın ancak toplumsal olarak mümkün olabileceğini söylüyor Aslantuğ.
İyi olma hali, müşterek hayatımız iyiyse tek tek hepimiz iyiyiz. Başkalarının iyi olmadığı yerde bireysel iyiliğin hiç kimseye bir faydası yok.
Kadıköylü Burcu Özberk filmi izledikten sonra kıpkırmızı olmuş.
Ee, inanılmaz iyi hissettirdi. Zaten kıpkırmızı oldum.
Röportaja eski rol arkadaşı Berk Atan dahil oluyor.
Ne diyorsun? Kadınlarla erkeklere eşit kaşeler verilmesin.
Eşit, eşit. Ben her zaman <laughs> eşit, eşit.
İçeride neler
Her zaman eşit olması lazım.
Tabii canım, o yüzden biz hala arkadaşız.
Bir röportajında proje baktığını söylerken iş arıyorum demesi sosyal medyada tartışılmıştı. Burcu Özberk konuya açıklık getiriyor.
İş arıyorum demedim, iş okuyorum dedim. Ama tabii ki de yani ben de iş arıyorum günün sonunda. Hani bu iş aramaktır, bu bizim işimiz. Evet. Ondan gocunmadım.
Yeni yılda kendini iyi hissedeceği işlerde yer almayı istiyor Özberk.
Kendimi iyi hissedeceğim işler yapmak. Önce bilmiyorum yani biraz sektörden ve işlerden uzak kaldığım için böyle hakikaten heyecan duymaya başlayacağım şeyler yapmak istiyorum.
Bir etkinlikte Şebnem Bozoklu'yla beraberiz. Kızılcık Şerbeti'nin Merisi olarak çok sevildi ünlü oyuncu.
Çok güzel bir set günüydü bugün. Keyfim çok yerinde. Çok sevdiğim arkadaşlarımla çalışıyorum. Misler gibi yerleştireceğiz evine. Oh, yeni ev, yeni umutlar, yeni hayaller. İstediğin zaman da ara beni, tamam mı?
Kızılcık Şerbeti'nde oynamanın bir oyuncuya neler hissettirdiğini merak ediyoruz.
Şimdi Kızılcık Şerbeti'ni izleyen herkes senaryosunun e, ne kadar her an her şeyin olabildiği, ne kadar velveleli, böyle büyük duyguların olduğu bir dizi olduğunu bilir. Tabii ki her oyuncu e, bazı sahneler onun için biraz daha rahattır, bazı sahneler biraz daha zordur. E, Kızılcık Şerbeti'nde e, böyle ikisini de yaşıyorum aslında. Hepimiz için geçerli bu.
Çağla Şikel boynunda oğullarının adının yazılı olduğu kolyesini yıllardır taşıyor.
Yüz yıldır kolyem benim, oğullarımın ismi var orada. Benim zamanında tasarladığım bir kolye.
Astrologların iki bin yirmi beşin evlilik yılı olacağına dair tahminleri onu ne kadar ilgilendiriyor acaba?
Evlilik yılı olacak. Çok güzel. Ee, yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben her an her yarışmada olabilirim. Benim ne yapacağım hiç belli olmaz. <laughs>
Can Yaman'ı uzun bir sürenin ardından İstanbul gecelerinde aracında görüntülüyoruz. Can Yaman'ın geçtiğimiz kış bir mekan çıkışında korumalarla basın mensupları arasında yaşanan arbede sonrası sessiz kalması tepki almıştı.
İstanbul'dasınız uzun süre sonra ama bu hiç yakışmıyor şu anda, yani korumalarla birlikte hiç gerek yoktu şu an.
Böyle bir şey var mı ya?
Hiç gerek yoktu bunlara.
Böyle bir şey var mı ya?
Burası İstanbul, Roma değil ama yani.
Böyle bir şey var mı?
Can Yaman'ın o gece gayet keyfi yerinde, yüzü gülüyor. Pelin Akil ve Mehmet Aykaç'ın başrolleri paylaştığı Rota Yeniden Oluşturuldu müzikalinin premierindeyiz. Anıl Altan eşi Pelin Akil kadar heyecanlı.
Ya çok heyecanlıyım. Ben Pelin işte e, tanıdığımdan beri sahnelerde ama ben her zaman böyle alışırım vesaire diyorum. Ondan daha da çok heyecanlanıyorum galiba. Böyle beraber ortak yaşıyoruz yaklaştıkça gün. Hem evde hem burada. Yine çok heyecanlıyım yani onun adına.
Pelin Akil ve Anıl Altan çifti hakkında boşanacaklarına dair asılsız haberler çıkıyordu. Anıl Altan bu konu hakkında bakın neler söyledi.
Ya maalesef sosyal medyada bazı sayfalar ondan tıklama alıyor ve hani herhalde reklam açısından mı öyle düşünüyor, tıklanma açısından mı? Yani herkesin önceliği başka maalesef.
Son iddia artık o kadar arşa çıktı ki efendim, <laughs> boşandılar ve saklanıyorlar dendi.
Ya tabii canım, neler neler. Yani boşandılar, saklanıyorlar, sonra setle ilgili bir sürü bir şey söylüyor. Anıl oraya gidersen ben ben yokum. Ondan sonra o olmadı, Pelin hamile. Hangisi Bir sürü şey, bir tane tuttuğu zaman evet oldu falan diyecekler böyle.
Evet.
Her gün bir şey.
Bir şey demiyorum. Başkalarının kafası başka yere çalışıyor. Biz iyi iyi taraftayız yani. Herkes için iyiye düşünen taraftayız yani.
Fırat Çelik de prömiyerde. Geçtiğimiz haftalarda Nilperi Şahinkaya ile aşk yaşadıklarına dair iddialar atılmıştı ortaya. Yakışıklı oyuncu bu konuya açıklık getiriyor.
Nilperi konusunda zaten bu konuyu daha önce konuşmuştuk. E, yakışıklıyla çok bence bir bağlantı kurmayalım. Sadece insanlar merak ediyor.
Show T V'nin sevilen dizisi Bahar'ın oyuncusu Hatice Aslan geliyor. Başarılı oyuncu müzikali çok merak ediyormuş.
Çok güzel bir oyun seyredeceğiz.
Sedef Avcı ve Kıvanç Kasabalı çifti geliyor. Arkadaşları Pelin Akil'i bu özel gecesinde yalnız bırakmamışlar.
Ee, çok heyecanlıydı ilk e, kabul ettiğinde e, söylemişti. E, üstünden geçti. Bugün premier günü. Eminim çok güzel olacaktır. Biz de heyecanla izleyeceğiz bakalım.
Ben de bayağıdır müzikale gelmemiştim. O yüzden ben de heyecanlıyım bakalım. Pelin de bayağı çalıştı, provalarını falan evet. takip etmiştik. Ee, umarım güzel bir iş olacaktır. Yani güzel, e, zaten uyarlama bir iş. O yüzden de merakla bekliyoruz bakalım.
Geçtiğimiz akşam Suudi Arabistan'da yapılan Kızıldeniz Film Festivali'nin açılış töreni renkli görüntülere sahne oldu. Engin Altan Düzyatan kırmızı halıda boy gösteren ünlülerimizden biriydi.
Yeah, of course it's possible because uh, you know the, we are we have same culture, similar culture actually. So we can we can do uh, together projects also. And I I have a production company, and we are thinking about of this. Maybe we can collaboration for the Saudis uh, production companies, so we can do uh, the project together. Yeah, why not?
Festivalin jüri üyesi Tuğba Büyüküstün böyle geldi kırmızı halıya. Tuğba Büyüküstün şıklığıyla tüm dikkatleri üzerine çekti.
Red Sea International Film Festival welcomes the
Kırmızı halıya kırmızı elbisesiyle gelen Nurgül Yeşilçay da Arap basınından büyük ilgi gördü.
Nurgül.
Dünya ünlü yıldızlar da ödül alıp konuşma yaptı Kızıldeniz Film Festivali'nin açılış gecesinde. Gecenin en komik anları ünlü yönetmen Spike Lee'nin jüri üyelerini selamlarken Tuğba Büyüküstün'ün adını telaffuz edememesiyle yaşandı.
Tuban Boyastin? Is that close? My sister.
Got it. My apology. You, you weren't dressed like that today when we had breakfast.
Serhat Kılıç'ın hem oynadığı hem de yönetmenliğini yaptığı tek kişilik oyunu Kırık Plak'ın galasındayız. Show T V'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Doğukan Güngör'ü galada görüntülüyoruz. Set nasıl geçiyor acaba?
Mutluyuz. Ee, oturmuş bir düzenimiz var zaten. Ee, aynı keyifle, aynı randımanla ilerliyoruz.
Peki Kızılcık Şerbeti izleyicilerini ileriki bölümlerde neler bekliyor?
E, fragmanlarda ufak ufak şeyler veriyoruz zaten. E, çok e, yani seyircinin de merakını öldürmeye gerek yok. O yüzden e, ama biz oldukları için tabii mutluyuz. E, Daha da eforlu çalışıyoruz öyle olunca.
Doğukan Güngör'den iki bin yirmi dört yılını tek kelimeyle özetlemesini istiyoruz.
Sosyal hayatımda hem bireysel anlamda hem mental anlamda çok fazla şey kazandım. Ee, yenilerine de merhaba diyelim şimdiden. iki bin yirmi dört herkese e, sağlıklı, e, huzurlu, bol kazançlı e, bir dönem olsun herkes için.
Ve Serhat Kılıç kameralar karşısında başarılı oyuncu Kırık Plak'ın konusunu anlatıyor.
Ben biraz risk aldım açıkçası. Oyun benim evimde geçiyor. Oyun benim üstümde geçiyor yani, bunu söyleyeyim.
Otobiyografik diyebilirim.
Ee, evet, e, yani edebiyatta çok yapılmış bir şey tabii şimdiye kadar otobiyografik kurgu. Ama tiyatroda sanıyorum ilk. Son olacağını düşünüyorum. Benden sonra da <laughs> kimsenin böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Gülşen geçtiğimiz akşam Bostancı'da verdiği konserinde sahne tarzıyla yine dikkat çekti. Gülşen jean pantolon üzerine giydiği bikiniyle sosyal medyada çok konuşuldu. Gülşen'in sosyal medyaya yansıyan konser görüntülerindeki karın kasları da gündem konusuydu. Ünlü sanatçı Mahsun Kırmızıgül'ün annesi hayata gözlerini yumdu.
Annem annem, ben ne günler gördüm annem annem, ben ne acılar çektim annem annem, çok yalnız üzgünüm annem annem.
Kırmızıgül'ün Alzheimer hastası olan ve iki yıldır evinde tedavi gören doksan dokuz yaşındaki annesi Faike Arık hayata gözlerini yumdu. Annesi Mahsun Kırmızıgül'ün Yıkılmadım ve Annem Annem şarkılarının kliplerinde de rol almıştı.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim burada.
Acı haberi alan Mahsun Kırmızıgül'ün cumartesi akşamı gerçekleşecek konser programı iptal oldu. Faike Arık bugün Diyarbakır'da toprağa verilecek.
Annem annem ben ne günler gördüm, annem annem ben ne acılar çektim, annem annem çok yalnız üzgünüm, annem annem.